Havva, biz de seni uyuyorsun sanıyorduk kızım. İyi misin?
Değilim. Halil mutlu olacak sanarken daha da perişan oldu. Ne beni ne bebeğini kabul etmiyor Leyla abla. Ben artık Halil'i tanıyamıyorum. Halil gerçekten ölmüş. Ha, belki de onun dediğini yapmak lazımdır. Gerçekten üstelememek daha iyidir belki. Ben bebeğimle, içimde Halil'den bir parçayla yaşamaya devam ederim.
Bak şimdi. Ben Cezayir'i tanıdığımda 20 yaşındaydı. Yakışıklı, yerinde duramayan, içi içine sığmayan bir gençti. Görür görmez aşık oldum. Sonra aradan yıllar geçti. İşinden başka hiçbir şey düşünmeyen, geceden geceye gördüğüm bir adam haline geldi. Ben o adamı da sevdim. Sonra öldü. Öldü bildim. Hiç yanımda olmayan o adamı da sevdim. Döndü. Ama döndüğünde bambaşka bir Cezayir vardı. Ben onu da sevdim. Ördüğü duvarların arkasında yalnız yaşayan, benden her şeyi gizleyen o adamı da sevdim. Huysuz, ihtiyar, yaşlı bir adam olacak. Eminim ben onu da çok seveceğim. Çünkü aşk, gerçek aşk tek bir kişiye duyulmaz. Aşık olduğun kişinin her halini seversin.
Ama çok zor Leyla abla. Yani ben senin gibi değilim ki.
Zor, doğru, çok zor. Ama insan dönüşür, değişir. Hayat değişir, koşullar değişir. Halil de değişti. Yine değişecek. Zaman gelecek, yine değişecek.
Sen onun her halini sevebiliyorsan yanında kal. Ama yok, ben yapamam diyorsan bebeğinle kendine yeni bir hayat kur.
Bilmiyorum. Ben yapabilir miyim bilmiyorum.
Bileceksin. Bilmek zorundasın. Çünkü artık karnında hayatı sana bağlı bir bebek var. Bundan sonraki aldığın her nefes onun için.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.